Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırışık giderici doğal bir krem hazırlayacağız. Sadece iki malzeme ile yüzünüzdeki bölgesel bütün kırışıklıklardan kurtulabilirsiniz. Tarifimize başlıyoruz. Bunun için bize bir dilim kuyruk yağı gerekiyor. Kuyruk yağını ocağa kısık ateşe alıp kısık ateşte erimeye bırakıyoruz. Kuyruk yağımız eriyince bir kaba alıyoruz arkadaşlar. Ve biraz soğumasını bekliyoruz. Biraz ılıdıktan sonra içine bir çay kaşığı çay ağacı yağı ilave ediyoruz. Eğer siz çay ağacı yağını bulamadıysanız çay ağacı yağı yerine vazelin de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı ilave ederek karıştırıyoruz. Ve iyice karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Zaten bu soğuduktan sonra tam bir vazelin gibi bir krem kıvamını alacak arkadaşlar. Nasıl kullanacağımıza gelecek olursak da bu kremi her gece yatmadan önce temiz yıkamış olduğumuz temiz yüzümüze güzelce sürüyoruz. Sabaha kadar bekletiyoruz. Düzenli kullanıldıktan sonra yüzünüzdeki kırışıklıkların azaldığını göreceksiniz. Kaz ayağı, gözaltı kırışıkları, alında oluşan kırışıklıkların gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu tarif denenmiş ve güzel geri dönüşler olmuştur. Onun için denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.